Muhterem müminler, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bir sözü var. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor. Unutmazsanız unutulmazsınız diyor. Evet, biz eğer annelerimizi, babalarımızı, dedelerimizi, kısaca ecdadımızı unutmazsak, onları Kur'an'la, hayır hasenatla, hayır duayla yad edersek, hatırlarsak, yarın biz de ahirete göç ettiğimiz zaman bizden sonra gelenler de inşallah bizleri unutmaz. Bakınız, bu cennet vatanı bizlere ecdadımız emanet etti. Bu cennet vatan kuru kuruya cennet vatan olmadı. Şairin ifadesiyle bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, yazıktır incitme atanı, verme sakın alsan da dünyaları şu cennet vatanı. Ve yine devam ediyor Akif'imiz. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda toprağa sıksam fışkıracak şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda, bir tek vatanımdan etmesin beni dünyada cüda dediği gibi her karış toprakta şehit kanı var. Onun için şair yine devam ediyor. Zannetme ki ecdadın asırlarca uyudu, eğer uyusaydı nereden bulacaktın buyurdu dediği gibi, eğer annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, kısaca ecdadımız canları ve kanları pahasına bu vatana sahip çıkmasalardı, bu dine sahip çıkmasalardı ne bu din kalacaktı ne de bu vatan kalacaktı. İşte onun için Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin sözüne kulak verelim. Eğer biz ecdadımızı unutmazsak, onları hayırla yad edersek, inşallah biz de ahirete göç edince bizden sonra gelen çocuklarımız, torunlarımız da inşallah bizi unutmaz. Biz de